Merhabalar, Dersmanya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çarpma işlemi konusunu işleyeceğiz. Ama dersimize başlamadan önce lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. O halde gelsin balonlarımız. Buradaki balonlarımızın sayısını bulacağız şimdi. üç balonumuz burada. üç tane balonumuz burada. üç tanesi burada. Ve son olarak üç tane de burada balonumuz var. Toplamda kaç balonumuz var? Nasıl bulacağız? Hepsini toplayacağız tabii ki de. üç artı üç artı üç artı üçten üçe üç ekledim altı, bir üç daha ekledim dokuz ve son olarak bir üç daha ekledim on iki balonumuz var diyoruz. Hemen geçelim bu kısmı. Gelsin toplarımız. Burada kaç topumuz var peki? Burada dört tane var. E burada da dört tane var. Burada da dört tane topumuz var değil mi? Bunu da toplayalım. Kaç tane topumuz var toplamda? Nasıl buluruz? dört artı dört artı dört, yani dörde dört ekledim sekiz. Bir dört daha ekledim on iki topumuz var diyoruz. Toplamda on iki tane topumuz var. Bakın burada kaç tane dördü çarp topladık biz? üç tane dördü değil mi? Birinci dördümüz, ikinci dördümüz ve üçüncü dördümüz. üç tane dört on iki etti değil mi yani? üç tane dört on iki eder diyoruz. Biz bunu böyle demek yerine şöyle de diyebiliriz. üç tane dört on iki eder. Evet. Ya da üç kere dört on iki eder de diyebiliriz buna. üç kere dört on iki eder. Ya da bu şekilde demek yerine üç çarpı dört de on iki eder diyebiliriz. üç çarpı dört on iki eder. Çarpı diyor peki. Çarpı. Çarpma. Yani çarpım sembolümüz de gelsin. Bir de o şekilde görelim. üç çarpı dört on iki eder. Bakın buradaki de çarpım sembolümüz bizim. Çarpma işleminde bu sembolü kullanacağız. Yani üç çarpı dört on iki eder. Şöyle bir şuraya yazalım üç çarpı dördümüzü. Burada demek istiyor ki bize üç tane dördü yan yana topla. üç tane dördü yan yana topla. Bakın burada da topladık. üç tane dördü yan yana topladık. Yani üç çarpı dört. O halde şöyle olabilir mi bu? üç tane dört toplayacağım. İlk dördümüz. Üzerine bir dört eklersem sekiz. Üzerine bir dört daha eklersem on iki. Bu yoldan da bulabiliriz değil mi? Yani ritmik sayma yoluyla da çarpma işlemini bulabiliriz. Gelsin bir örneğimiz daha. Burada da kirazlarımız var. Bakın beş parça kirazımız var. Hepsinde de iki tane kiraz var. Bunda iki, bunda iki. iki, iki ve burada da iki kirazımız var. Toplamda kaç kirazımız var? Nasıl buluyorduk? iki artı iki artı iki artı iki artı iki kaç eder? ikiye iki ekledim dört, dörde iki ekledim altı, altıya iki ekledim sekiz ve son olarak bir iki daha ekledim on eder değil mi? Biz bunu bu şekilde uzun uzun yazmak yerine ne yapacaktık? Burada kaç tane iki var? bir, iki, üç, dört, beş tane iki. beş tane iki on eder.
Ya da beş kere iki on eder. Bunu da diyebiliriz. Ya da beş çarpı iki on eder. Az önce öğrenmiştik değil mi? Artık beş çarpı iki on eder. Gösterimi de çarpma işlemi de gösterimi de beş çarpı iki eşittir on. Şöyle bir yazalım yine beş çarpı ikimizi. beş çarpı iki yani beş tane iki diyor bize. Hiç bilmeseydik on ettiğini şöyle bulabilirdik. beş tane iki sayacağız. iki, dört, altı, sekiz, on. Bakın ritmik sayma gibi saydım ve beş tane iki on ettiğini buldum. beş tane ikinin on ettiğini buldum diyorum. Ve geçiyoruz bir diğer örneğimize. Balık tutuyor burada bir amcamız ve ilk başta dört tane balık tutmuş. Getirmiş bu dört balığı ilk kovasına doldurmuş. Sonra bir dört tane daha tutmuş. Onları da getirmiş. İkinci kovaya doldurmuş. Bir dört daha tutmuş. Üçüncü kovaya doldurmuş. Ve bir dört daha tutmuş. Dördüncü kovaya doldurmuş. Bakın dört tane kovası var. bir, iki, üç, dört. Her kovada da dört tane balık var. Her kovada dört balık. Toplamda da dört kovası var. Yani dört tane dört yok mu burada? dört, dört, dört ve dört. dört tane dört var bakın. dört tane dört var. O zaman biz buna dört çarpı dört ya da dört kere dört de diyorduk. Ya da dört çarpı dört de diyorduk değil mi? dört çarpı dört. Nasıl bulacağız peki? dörder dörder ritmik sayacağız ama dört tane. dörder dörder ritmik sayıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı. Bakın dörder dörder ritmik saydım. dört tane saydım. Kaç etti? on altı etti. O zaman dört çarpı dört on altı ediyor. Uzun uzun toplamama gerek yok bakın. Bu şekilde buluyoruz. dört çarpı dört on altıymış. Geçiyoruz. Burada da üçlerimiz var. Kaç tane üçümüz varmış? Önce onu bulalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane üçümüz var. Yani şu şekilde değil mi? beş tane üç. beş tane üç. Ya da biz buna ne diyorduk? beş kere üç. beş çarpı üç de diyorduk değil mi? beş tane üç sayacağız yani. Yine şu şekilde sayalım. Siz de bunu yaparken içinizden sayabilirsiniz. Ben buraya yazacağım örnek olsun diye. Ritmik sayacağız. Üçer üçer ritmik sayacağız ama beş tane. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Üçer üçer beş tane ritmik saydım. Cevabımız kaçmış? on beş. Yani beş çarpı üç, beş tane üç, beş kere üç, on beş ediyormuş diyoruz. Geçtik bir diğer örneğimize. Burada da dörtler var. bir, iki, üç, dört. Bakın dört tane dördümüz var. Ya da dört kere dört de diyebiliriz. dört çarpı dört de diyebiliriz buna. Sayalım. dört tane dört sayacağız. Birinci dördümüz. Bir dört ekledim. sekiz, on iki, on altı. dörder ritmik saydık yani ama dört tane saydık. Yani dört çarpı dört, dört kere dört, on altı ediyormuş diyoruz. Geçtik çarpma işleminin terimlerine. Burada öncelikle bir çarpma işlemimiz var. Önce onu bulalım. iki çarpı üç yani iki tane üç. iki kere üç kaç eder? iki kere üç sayacağız. Birinci üçümüz, bu da ikinci üçümüz. Bakın yine ritmik saydık. iki tane saydık. iki tane üç saydık. Yani iki çarpı üç altı eder diyoruz. Biz bunu bu şekilde yazmak yerine bu şekilde alt alta da yazabiliriz. Sonuç değişmez. Yine iki tane üç demek bu. iki kere üç demek. Yine aynı şekilde birinci üçümüz, ikinci üçümüz. Yine cevabımız altı olacak. Yani yan yana veya alt alta yazabiliriz çarpma işleminde. Bir de bu çarpma işleminin terimleri var. Mesela buradaki iki ve üçümüz bizim çarpanlarımız oluyor. iki ve üçümüz çarpanlar. Yine aynı şekilde buradaki iki ve üçümüz çarpanlar. Cevabımız da altı ise çarpım oluyor. Yani çarpan, çarpan, çarpım. Çarpan, çarpan, çarpım diyoruz ve örneklerimize geçelim. Aşağıdaki çarpma işlemlerini yapalım. Terimlerini boşluklara yazalım. Çarpma işleminin terimlerini bulacağız bize. Önce çarpma işlemlerimizi yapalım. dört çarpı beş. dört kere beş. Ne yapacağız? dört tane beş sayacağız. Birinci beşimiz beş, on, on beş, yirmi. Bakın dört tane beş saydım. Ritmik saydım. yirmi etti toplam. Yani cevabımız dört kere beş, yirmi. Terimleri neydi bunun? Çarpan, çarpan, çarpan ve bakın ne kadar uyumlu. Çarpan, çarpan, çarpım. Çarpan, çarpan, çarpım diyoruz. Geçiyoruz diğer örneğimize. altı kere iki. altı tane iki sayacağız. altı tane iki sayacağız yine. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Siz benim gibi böyle uzun uzun yazmazsınız. Aklınızdan altı tane iki sayarsınız. Ritmik sayma şeklinde cevabı bulursunuz. altı tane iki, on iki. Yani yine terimlerimizi yazalım. altı neydi? Çarpanımız bizim. Çarpan. iki o da çarpanımız. Çarpan çarpan. İkisini çarptık. Cevabımız çarpım on ikimiz. Çarpım çarpan çarpan ve çarpım diyoruz ve bir ile çarpma işlemine geçiyoruz. Burada bir tane vazomuz var ve içinde de bir tane papatyamız var. Yani bir papatya bir vazoda bir çarpı bir değil mi? Bir tane bir, bir eder.
Bir tane bir sayacağız. Yani tek bir tane bir saydık. bir etti. Burada da yine bir tek bir vazomuz var. Ama içinde iki papatya var. iki papatya tek vazoda. Yani iki tane bir saymayacağız mı? iki tane bir sayacağız yine. Kaç eder? bir, iki. iki tane bir saydık. iki etti. Burada da aynı vazoda dört tane papatyamız var. Yani dört tane bir sayacağız. dört tane bir sayacağız. Kaç etti? bir, iki, üç, dört. Yani dört tane bir de dört etti. Bakın bir ile biri çarptık. bir etti değil mi? Şöyle bu biri yuvarlak için alalım. Burada da iki ile biri çarptık. Bu sefer iki etti. Burada da dört ile biri çarptık. Bu sefer dört etti. Birlerimiz hep aynı ama yanındaki sayı değişince cevabımız da değişiyor. O zaman şöyle bir şey diyebilir miyiz? Çarpma işleminde bir etkisiz elemandır. Yani bir sayının bir ile çarpımı daima sayının kendisine eşittir. Bakın bir ile biri çarptık, bir etti. Ya da buradakini de alabiliriz, aynı şey. iki ile biri çarptık, bu sefer iki etti. dört ile biri çarptık, bu sefer dört etti. Ya da biz altı ile biri çarpsaydık altı tane bir. Şöyle hesaplayabiliriz yine. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın altı tane bir saydık. Yine altı etti. sekiz tane bir yine sekiz eder. on tane bir yine on eder diyeceğiz. Buradaki sayı kaç olursa olsun bir ile çarpılıyorsa sayının kendisi ediyor diyoruz. birin böyle bir işlevi var. Yani etkisizlik işlevi var çarpma işleminde diyoruz. Geçiyoruz sıfır ile çarpma işlemine. Bakın burada bir tane vazomuz var. İçinde hiç papatyamız yok. Burada da bir tane vazomuz var. İçinde hiç papatyamız yok. Aynı şekilde beş tane vazomuz var. Hepsinde sıfır papatya var. beş tane sıfırımız yani. Kaç papatyamız var toplamda? Hiç. beş tane vazomuz var. Hepsinde hiç papatya yok. Yani sıfır papatya var. Cevabımız da o zaman sıfır papatya. O zaman sıfır ile çarpma işleminde de ne olursa olsun cevabımız sıfır olur. Mesela on ile sıfırı çarpalım. on, on tane vazo olduğunu düşünün. İçinde hiçbirinin içinde papatya yok. sıfır papatya hepsinde. O zaman cevabımız sıfır olur değil mi? Hiç papatyamız olmaz toplamda. yüz tane olsun. yüz tane vazo olsun. Hiçbirinde yine papatya olmasın. sıfır papatyamız var. Toplamda kaç papatyamız olur? Yine sıfır papatyamız olur. O zaman bir sayıyı sıfır ile çarpmak cevabı sıfır yapar diyoruz. Buradaki sayının kaç olduğunun hiçbir önemi yok. Buradaki sayı çok büyük bir sayı da olabilir. Ama hiçbir önemi yok. sıfır ile çarptığımızda her sayı sıfır eder diyoruz ve geçiyoruz çarpanların yer değiştirmesine. Ne demek bu? Önce işlemimizi yapalım. üç çarpı beş. üç tane beş sayacağız değil mi? Kaç, kaç eder? üç tane beş sayacağız. bir, beş, on ve on beş. üç tane beş, on beş ediyormuş o zaman.
Peki biz bu çarpanların yerini değiştirsek. Bunların ikisi çarpan değil mi? Bu da çarpımdı. Çarpım. Yazalım onları da. Çarpım. Çarpan. Bu sefer de tersten gittik. Bu da çarpan. üç de çarpan. üç de bir çarpanımız. İki sayıyı çarptığımızda da cevabımız çarpım oluyordu. Çarpanların yerini değiştirsek. Bununla bunun yerini değiştirsek. beş ile üçün. Değiştirelim. beş ile üç. Burada biz üç tane beş saymıştık. Burada da beş tane üç sayalım. beş tane üç sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. beş tane üç saydık. Yine cevabımız on beş çıktı. O zaman şöyle bir şey diyoruz biz çarpma işleminde. Çarpanların yeri değişince çarpım yani sonucumuz değişmez. Buradaki örneği de yapalım. beş tane dört sayacağız. beş tane dört. Birinci dördümüz. dört ekledim sekiz, on iki, on altı ve yirmi. Bakın beş tane dört saydım. Cevabım yirmiymiş. Çarpanların yerini değiştiriyorum. İkisini değiştireceğim. Yani dört çarpı beş yapacağım. Şimdi de dört tane beş sayalım. bir, on etti, on beş etti, yirmi etti. Yine ritmik saydım. Dediğim gibi siz bu şekilde yazmadan da aklınızdan da sayabilirsiniz. Yine yirmi etti bakın. beş tane dört saydım, yirmi etti. dört tane beş saydım, yine yirmi etti. O halde ne diyoruz? Tekrarlayalım. Çarpma işleminde çarpanların yeri değişir, değişse bile sonuç değişmez diyoruz. Ve şimdi oyunlarımıza geçeceğiz. Sizin en sevdiğiniz kısma geçeceğiz. İlk oyunumuz Wordwall'dan. Buradaki çarpma işlemlerin sonucunu bulacağız. beş tane üç diyor bize. beş tane üç sayacağız. Sayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. Yani beş tane üçün cevabı on beşmiş. Siz de benimle birlikte sayabilirsiniz. Ama kaç tane saydığınızı unutmayın. Burada da yedi tane iki sayacağız. yedi tane iki saymaya başlıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. yedi tane iki saydım. Cevabımız on dörtmüş. dört tane dört sayacağız burada da. Saymaya başlıyorum. Siz de lütfen kendiniz de sayın. dört tane dört. dört, sekiz, on iki, on altı. Cevabımız on altıymış. yedi tane dört sayalım bu sefer. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. yedi tane dört saydım. yirmi sekizmiş. Siz de saymayı unutmayın. bir tane dört sayacağız. Yani direkt dört diyoruz. Bakın çarpma işleminde bir etkisiz eleman bir ile dörde çarptık. dört etti. dört tane beş sayacağız şimdi. beş, on, on beş, yirmi. Cevabımız yirmi. sekiz tane üç sayalım hadi. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. sekiz kere üç, sekiz tane üç, yirmi dörtmüş. dokuz tane beş sayacağız şimdi. dokuz tane beş.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş. dokuz tane beş, kırk beşmiş. altı tane üç sayalım şimdi. üç, altı, dokuz, on iki, on beş ve on sekiz. üç tane üç sayalım. üç, altı, dokuz. sekiz tane beş sayalım şimdi. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş ve kırk. beş tane beş sayalım. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. sekiz tane dört sayalım şimdi. sekiz tane dört. Bakın aslında yedi tane dört yirmi sekiz değil mi? yedi tane dört yirmi sekiz ise sekiz tane dört üzerine bir dört daha ekleriz. yirmi sekizde otuz iki olmaz mı? Evet. Bu yoldan da bakın bulabiliriz. üç tane dört sayacağız şimdi. üç tane dört. dört, sekiz, on iki. üç tane dört saydık. on iki etti. dört tane iki sayacağız şimdi. iki, dört, altı, sekiz. Son olarak da dokuz tane üç sayacağız. Bakın burada sekiz tane üç vardı. yirmi dörttü. sekiz tane üç. Üzerine bir üç daha eklersek dokuz tane üç olmaz mı? Evet. yirmi dördün üstüne üç ekledik. yirmi yedi. dokuz tane üç de yirmi yedi. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Geçtik bir diğer oyunumuza. Bu oyunumuzun ismi Happy Burger. Yine linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan girip oynayabilirsiniz. iki, üç, dört ve beşi seçiyorum. Devam et diyorum. Bir ayıcımız var. üç tane mutlu müşteri yapacağız. Burger, burger satacağız. üç tane iki diyor bakın. üç tane iki. üç tane iki sayalım. iki, dört, altı. O zaman altı domates. dört tane dokuz. Ya da çarpma işleminde bakın yer değiştirebiliyor değil mi? Çarpanlar yer değiştirebiliyordu. O zaman dokuz ile dördün yerini değiştirelim. dokuz tane dört diyelim biz. dokuz tane dört sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı. otuz altıyı da seçtik. İlk müşterimize gönderdik. İkinci müşterimiz gelsin ayıcık. iki tane bir. Çok basit. iki tane bir. iki eder. Şimdi de iki tane on diyor. Yanına iki tane on yazdık. on, yirmi ve ikinci ayımızda mutlu bir şekilde gönderdik. Üçüncü ayımız geldi. üç tane sekiz ya da yerini değiştirirsek sekiz tane üç. Sayalım sekiz tane üç. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört. dört tane on. Yerini değiştirirsek on tane dört. İkisi de fark etmiyor. dört tane on sayalım biz. on, yirmi, otuz, kırk. Ve üçüncü müşterimizi de gönderdik. iki tane daha geldi. Hadi onlara da bakalım. üç tane altı ya da yerini değiştirsek çarpanların altı tane üç. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz.
üç tane beş, beş, on, on beş. Biraz hızlandık. Ve dördüncü müşterimizi de gönderdik. Son müşterimiz iki tane üç, üç, altı, beş tane sekiz ya da sekiz tane beş. sekiz tane beş sayalım biz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk ve son müşterimizi de gönderiyoruz. Hepsi mutlu bir şekilde ayrıldı ve biz de videomuzun sonuna geldik. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.